Evet, Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Sessiz ve karanlık bir odadasınız. Sizden başka hiç kimse yok. Sırt üstü uzanmış vaziyettesiniz. Eşofman ya da pijama ile en rahat kıyafetinizle. Telefon yanınızda. Benim sesimi dinliyorsunuz. Gözlerinizi kapatın. Hipnoterapi boyunca gözleriniz kapalı olacak. Gözleriniz kapalı bir şekilde beni dinleyin. Rahatlatın kendinizi. Bütün vücudunuzu gevşetin. Dün geçmişte kaldı. Gelecek belli değil. Şu an Allah-u Teala'nın verdiği bize en büyük hediye, nimet. O yüzden şu içinde bulunduğumuz anı en iyi şekilde değerlendireceğiz. Hipnoza girmeniz benim değil sizin başarınız. Gösterdiğim yolda ilerlerseniz hipnoterapide hipnoza girersiniz. Bu da sizin için en faydalı şey olur. Bütün vücudumuz gevşemiş vaziyette, bulutların üzerinde gibiyiz. Rahatlayın, rahatlayın, gevşeyin, gevşeyin. Bütün dikkatiniz benim sesimde. Yüz hatlarınızı gevşetin. Boyun kaslarınızı gevşetin. Hipnoterapi yaklaşık yirmi dakika sürecek. Omuzlarınızı gevşetin. Kollarınızı ve ellerinizi gevşetin. Sırt, bel ve karın kaslarınızı gevşetin. Bacaklarınızı ve ayaklarınızı gevşetin. Derin ve ağır uyku nefesi alın. Aldığınız her nefeste biraz daha rahatlayın. Biraz daha rahatlayın. Rahatlayın. Ondan geriye doğru sayacağım. Kendinizi rahat ve huzurlu bir uykuya bırakacaksınız. Ondan geriye doğru sayacağım. Kendinizi rahat ve huzurlu bir uykuya bırakacaksınız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Rahatlayın, rahatlayın, rahatlayın. Yüz hatlarınızı gevşetin. Boyun kaslarınızı gevşetin. Omuzlarınızı gevşetin. Kollarınızı ve ellerinizi gevşetin. Sırt, bel ve karın kaslarınızı gevşetin. Bacaklarınızı ve ayaklarınızı gevşetin. Derin ve ağır uyku nefesi alın. Aldığınız her nefeste daha rahat bir uykuya geçin.
yediden geriye doğru sayacağım. Kendinizi çok daha derin bir uykuya sokacaksınız. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Daha derin uyuyun. Daha derin uyuyun. Buna hepimizin çok ihtiyacı var. Daha derin uyuyun. Yüz hatlarınızı gevşetin. Boyun kaslarınızı gevşetin. Omuzlarınızı gevşetin. Kollarınızı ve ellerinizi gevşetin. Sırt, bel ve karın kaslarınızı gevşetin. Bacaklarınızı ve ayaklarınızı gevşetin. Derin ve ağır uyku nefesi alın. Aldığınız her nefeste daha derin bir uykuya girin. Beşten geriye doğru sayacağım. Çok daha derin bir uykuya dalacaksınız. Beş, dört, üç, iki, bir. Daha derin uyuyun. Daha derin uyuyun. Daha derin uyuyun. Yüz hatlarınızı gevşetin. Yüz hatlarınızı gevşetin. Boyun kaslarınızı gevşetin. Boyun kaslarınızı gevşetin. Kollarınızı ve ellerinizi gevşetin. Kollarınızı ve ellerinizi gevşetin. Sırt, bel ve karın kaslarınızı gevşetin. Sırt, bel ve karın kaslarınızı gevşetin. Bacaklarınızı ve ayaklarınızı gevşetin. Bacaklarınızı ve ayaklarınızı gevşetin. Bulutların üzerinde gibiyiz. Aldığımız her nefeste daha derin bir uykuya dalıyoruz. Üçten geriye doğru sayacağım. En derin uykuya dalacaksınız. Üç, iki, bir. Bütünüyle rahatlıyorum. Tüm bedenim rahatlıyor, huzurla doluyorum. İçime çektiğim her nefeste sağlık ve mutluluk hissediyorum. Tüm kaslarım gevşiyor. Mutluyum, huzur içindeyim. Vücudum tamamen rahatlıyor ve sakinleşiyor. Beynim mükemmel sağlık düşüncesiyle doluyor.
Gruba gönderilen sağlıkla ilgili videoları mutlaka izliyorum. Bu programı ben istediğim için uyguluyorum. Başkaları istediği için değil. Ben istemezsem bana kimsenin bir şey yaptıramayacağını biliyorum. Bu benim hayatım, bunlar benim ihtiyaçlarım ve ben bunun farkındayım. Vücudum ömrüm boyunca bana hizmet etti. Ben de artık ona karşı sorumluluklarımı yerine getiriyorum. Burada da o yüzden varım. Kula teşekkür etmeyen Allah'a şükretmiş olmaz hadis-i şerifini biliyorum. Ve bu programı uygulayarak vücuduma teşekkür ediyor, Allah'ıma şükrediyorum. Gözlerime, kulaklarıma, burnuma, dilime, dişlerime teşekkür ediyorum. Gözlerim doğduğumdan beri görüyorlar, kulaklarım duyuyorlar, burnum kokluyor, dilim tadıyor, dişlerim sindirim sistemimde lokmalarımı çiğnememi sağlıyor. Gözlerime, kulaklarıma, burnuma, dilime, dişlerime teşekkür ediyorum. Kaş ve kirpiklerime gözlerimi korudukları için teşekkür ediyorum. Beynime görmemi, tatmamı, duymamı, dengede kalmamı, her şeyi algılamamı, hayatı anlamamı, benim şu anda burada olmamı sağladığı için beynime teşekkür ediyorum. Yanlışla doğruyu ayırt etmemi sağladığı için beynime teşekkür ediyorum. Beyinciğime, iskelet ve kas sistemime, eklemlerime dengede kalmamı, hareket etmemi sağladıkları için teşekkür ediyorum. Akciğerlerime havayı temizledikleri için ve temiz havayı bütün vücuduma yayıp kirli havayı geri döndürüp temizliği sağladığı için akciğerlerime teşekkür ediyorum. Kalbime tüm kanımı pompalayarak vücuduma dağıttığı için kalbime teşekkür ediyorum. Damarlarıma bütün vücudumu hücre hücre dolaştığı için teşekkür ediyorum. Biliyorum ki vücudumda dünyanın etrafını iki buçuk kez saracak uzunlukta yüz bin kilometre damar ağı var. Damarlarım olmasaydı yaşayamazdım. Damarlarıma teşekkür ediyorum. Doğduğumdan beri tüm organlarım aralıksız çalışıyorlar. Ben bunu biliyordum fakat şimdi algılıyorum, anlıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Aynı şekilde sinir sistemime teşekkür ediyorum. Vücudumu baştan sona donatıp Organlarımın çalışmasını sağladığı için uyarılmayı, değerlendirmeyi, uyarma görevlerini etkili ve hızlı bir şekilde yaptığı için sinir sistemime teşekkür ediyorum. Karaciğerime vücuttaki toksinleri yok ettiği için, temizlediği için teşekkür ediyorum. Biliyorum ki karaciğerimin ufacık organ olan karaciğerimin görevini bir şehir büyüklüğündeki fabrikalar ancak yapabilirdi. Karaciğerime teşekkür ediyorum. Safra keseme sindirim sistemimde rol aldığı için teşekkür ediyorum. Böbreklerime kanımı temizlediği için teşekkür ediyorum. Böbrekleri çalışmayanların haftada üç defa diyalize girdiklerini görüyorum ve hayatlarının çok zor olduğunu fark ediyor ve böbreklerime teşekkür ediyorum. Pankreasıma insülin hormonunu sentezlediği için teşekkür ediyorum. Yine pankreasıma tükettiğim besinlerdeki vitamin, mineral, protein, yağ, karbonhidratın ayrıştırılmasında ve vücudumun gerekli yerlerinde depolanmasını sağlanmasında rol aldığı için pankreasıma teşekkür ediyorum. Dalağıma bağışıklık sistemimi desteklediği için, vücudumdaki demiri geri dönüştürdüğü için teşekkür ediyorum. Mideme geçici olarak da olsa gıdaları sakladığı, kasılarak ve gevşeyerek yiyecekleri parçaladığı için teşekkür ediyorum. Bağırsaklarıma midemin görevi büyük oranda gıdaları besinlere parçalamakken bağırsaklarım bu besinlerin kana girmesini sağlıyorlar. Bağırsaklarıma teşekkür ediyorum. Cildime kas ve organlarımı koruduğu ve vücudumu bir elbise gibi sardığı için teşekkür ediyorum. Yağ tabakama vücudumu sıcak tutup beni darbelere karşı koruduğu için teşekkür ediyorum. Pıhtılaşma ve pıhtıyı eritme sistemlerime teşekkür ediyorum. Doğru çalışmasalardı yaralanma esnasında kanım durmaz ve tamamen boşalır ve ben ölürdüm. Yine pıhtılaşmayı eritme sistemlerim çalışmasaydı, pıhtılaşma başladığı zaman bütün damarlarımı kaplar ve ben yine ölürdüm. Pıhtılaşma ve pıhtıyı eritme sistemlerime teşekkür ediyorum. İdrar yollarıma ve onu örümcek gibi saran sinir sistemime teşekkür ediyorum. Çalışmasalardı idrarımı yapamaz ya da tutamazdım. Dışkılama yollarıma ve yine onu da örümcek gibi saran sinir sistemime teşekkür ediyorum. Onlar da doğru çalışmasaydı büyük abdestimi yapamaz ya da tutamazdım. Çiviyi bile eritip sindirdiği halde bağırsaklarıma dokunmayan mide asitlerime teşekkür ediyorum. Mide asitlerimi sibap vazifesi görerek yerinde tutup yukarıya çıkmasını engelleyen yemek boruma teşekkür ediyorum. Şuursuz olduklarını bildiğim, muazzam bir denge içinde çalışan tüm bu hücreleri, dokuları, organları, hormon ve enzim sistemlerimi yaratan Allahü Teala'ya şükrediyorum.
Gezegenler güneşin etrafında sağdan sola doğru dönüyorlar. Atomda çekirdeğin etrafında elektronlar sağdan sola doğru dönüyorlar. Anne yumurtası ovumun etrafında spermiyumlar sağdan sola doğru dönüyorlar. Yine Kabe'de Müslümanlar sağdan sola doğru dönüp tavaf ediyorlar. Atomlarda cümbüş, donanma şenlik ve çevre çevre nur, çevre çevre nur, iç içe mimari, iç içe benlik. Bildim seni ey Rab, bilinmez meşhur. Çok düşünerek aldığım bu kararda etrafımın kararlarımı sorgulamasına izin vermiyorum. Başkalarının düşüncelerini önemsemek yerine artık kendimi ve hayatımı önemsiyorum. Hedeflerimin önündeki tek engel benim. Bunu biliyorum, gerçeklerle yüzleşiyorum ve ben artık kendi önümden çekiliyorum. Kendi kendimi kandırmaktan vazgeçiyorum. Menüye tam uyuyorum. Menüye tam uyuyorum. Gece uykumu alıyorum. Gece uykumu alıyorum. Bol bol su içiyorum. Bol bol su içiyorum. Her gün iki kez gerekli yürüyüşümü mutlaka yapıyorum. Her gün iki kez gerekli yürüyüşümü mutlaka yapıyorum. Gruba yürüyüş videolarımı yolluyorum. Hissettiğim, yaşadığım tüm olumlu şeyleri grupla paylaşıyorum. Bunlara onların da benim de ihtiyacımız var. Gruba yürüyüş videolarımı yolluyorum. Hissettiğim, yaşadığım tüm olumlu şeyleri grupla paylaşıyorum. Bunlara onların da benim de ihtiyacımız var. Grubu takip ediyor ve onunla iletişim halinde oluyorum. Toplantıları kaçırmıyor, günlük programlarımı ona göre ayarlıyorum. Grubu takip ediyor ve onunla iletişim halinde oluyorum. Toplantıları kaçırmıyor, günlük programlarımı ona göre ayarlıyorum. Sorularımı sponsoruma soruyorum. Toplantılarda da doktor beye soruyorum. Sorularımı sponsoruma soruyorum. Kendi sponsoruma soruyorum. Başkalarını rahatsız etmiyorum. Toplantıda da doktor beye soruyorum. Bu iyilik hareketine halis niyetle ben de destek oluyorum. Bu iyilik hareketine halis niyetle ben de destek oluyorum. Hipnozlara daha kolay kendimi bırakıyorum. Bundan böyle hipnozlara daha kolay kendimi bırakıyorum. Hipnozun benim için çok faydalı olduğunu biliyorum. Paylaşılan videoların benim için çok faydalı olduğunu biliyorum.
Bu iyilik hareketinin sadece benim için değil, tüm insanlar için faydalı olduğunu biliyorum. O yüzden hipnozlara daha istekli ve kolay giriyorum. O yüzden bütün paylaşılan videoları dikkatli bir şekilde anlayarak izliyorum. O yüzden bu iyilik hareketine ben de elimden geldiğince destek veriyorum. Motivasyonumu yüksek tutuyorum. Söylenen günler dışında tartılmıyorum. Motivasyonumu yüksek tutuyorum. Söylenen günler dışında tartılmıyorum. Toksinler, pis yağlar, hastalıklar ve olumsuz düşünceler Allah'ın izniyle vücudumdan uzaklaşıyor. Hastalıktan sağlığa geçiş yapıyorum. Toksinler, pis yağlar, hastalıklar ve olumsuz düşünceler Allah'ın izniyle vücudumdan uzaklaşıyor. Hastalıktan sağlığa geçiş yapıyorum. Bütünüyle rahatlıyorum. Tüm bedenim rahatlıyor, huzurluyum. İçime çektiğim her nefeste sağlık ve mutlulukla doluyorum. Mutluyum çünkü inandığım yolda yürüyorum. Vücudum tamamen rahatlıyor ve sakinleşiyor. Beynim mükemmel sağlık düşüncesiyle doluyor. Savunma sistemim aktive oluyor. Vücudumdaki bütün yanlış şeyler düzeliyor. Savunma sistemim aktive oluyor. Vücudumdaki bütün yanlış şeyler düzeliyor. Çevremde beni iyi hissettiren her şeyi alıyor, kötü hissettiren şeylerden uzak duruyorum. Çevremde beni iyi hissettiren her şeyi alıyor, kötü hissettiren şeylerden uzak duruyorum. Gruba gönderilen sağlıkla ilgili videoları kendim ve sevdiklerim için, insanlara faydalı olmak için izliyorum. Gruba gönderilen sağlıkla ilgili videoları kendim ve sevdiklerim için, insanlara faydalı olmak için izliyorum. Başkalarını kırmamak adına istemediğim şeylere artık evet demiyorum. Başkalarını kırmamak adına istemediğim şeylere artık evet demiyorum. Ben iyi olmazsam başkalarının iyi olması bir şey ifade etmiyor. Önce ben iyi oluyorum, sonra başkalarına yardım ediyorum. Ben iyi olmazsam başkalarının iyi olması bir şey ifade etmiyor. Önce ben iyi oluyorum, sonra başkalarına yardım ediyorum. Normal dengeme tekrar kavuşarak sağlıkla doluyorum. Normal dengeme tekrar kavuşarak sağlıkla doluyorum. İyi ki şu an buradayım. İyi ki sizlerleyim. İyi ki şu an buradayım. İyi ki sizlerleyim. Şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun ya Rabbi. Bana gönderilen hipnoterapi ses kaydını detoks boyunca her akşam mutlaka sessiz karanlık bir odaya çekilerek gözlerim kapalı yirmi dakika dinliyorum. Bana grup vasıtasıyla Doktor Bey tarafından gönderilen hipnoterapi ses kaydını detoks boyunca her akşam yirmi dakika karanlık sessiz bir odada gözlerim kapalı şekilde dinliyorum.
Birden ona kadar sayacağım. on dediğimde hipnozdan çıkmış olacaksınız. Hipnozdan çıktığınızda kendinizi çok mutlu, çok huzurlu, çok dinlenmiş, çok kararlı ve çok sağlıklı hissedeceksiniz. Birden ona kadar sayacağım. on dediğimde hipnozdan çıkmış olacaksınız. Hipnozdan çıktığınızda kendinizi çok mutlu, çok huzurlu, çok dinlenmiş, çok kararlı ve çok sağlıklı hissedeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uyanın.